Türkiye'nin dört bir yanından gelen kadın girişimciler İstanbul'da buluştu. Katılımcılar sağlık, gastronomi, güzellik gibi farklı farklı yeteneklerini sergilediler. Hem kendilerine hem de ekonomiye destek oldular.
El sanatlarından gastronomiye, güzelliğe, girişimci kadınlar hünerlerini sergiledi.
yüz tane girişimci kadını her dalda bir araya getirip Yenikapı'da büyük bir etkinlik, büyük bir hareketlilik sağlamayı düşündük ve de sağladık.
İstanbul'u Sevenler Kültür ve Sanat Derneği öncülüğünde düzenlenen Kadın Girişimciler Buluşması'nda birbirinden yetenekli yüz kadın Yenikapı'da bir araya geldi.
Onlar saçtığı ışıkla herkese ilham veren girişimci kadınlar. Dört gün boyunca farklı coğrafyadan gelen onlarca kadın sağlık, gastronomi, güzellik gibi farklı yeteneklerini sergileyip kendilerini tanıtma imkanı bulacaklar. Onlar hem kendilerine hem de ekonomiye destek olacak.
Kimi sandıkta kalan naftalin kokan çeyizleri çıkarıp ufak dokunuşlarla günümüze uyarladı.
Yapmış olduğum çalışmalar sandıkta kalan çeyizlerin günümüze tasarlanıp yastıktan masa örtüsüne, nevresim takımlarına kadar çalışmalarımı sürdürüyorum.
Kiminin antika merakı girişimcilik kapısı oldu.
Zamansız ürünler benim ürünlerim. İçinde iki yüz senelik de var, içinde yüz senelik de var, on senelik de var. Büfelerinizde tutmayın bu fincanları, kullanın diyorum.
Evinde yemeğini yapıp girişimcilik buluşmasında satışa sunanlar da vardı.
Zengin toprağın zengin mutfağı olur derler. İşte bu ürünlerin hepsi Serpil Hanım'ın mutfağında pişiriliyor, paketleniyor ve satışa hazır hale getiriliyor.
Tarladan gelen doğal lezzetleri el emeğiyle hazırlayıp Yenikapı'da satışa sundular.
İşte onlar da Hatay Antakya'dan geldiler, el yapımı organik ürünlerini sergilediler.
Kadın deyince de akıllara önce güzellik geliyor.
Burada kadınlara destek olmak için buradayız. Güzelliklerine güzellik katıyoruz. otuz dakikada dört bin beş yüz kalori yakarak ne yapıyoruz? Kas oluşumu sağlıyoruz. Zayıflatmıyoruz efendim, kasa dönüştürüyoruz.
Bazı girişimciler gelirlerini sokak hayvanlarına bağışlayacak.